Alimpijevic mola al, mola Alimpijevic.
yirmiye çıkarıyor.
Takır takır.
Bulmak gerek.
Ananı adamlar geliyor ha.
O isabet oranı yüzde elli aldı. Maçta bitirdi basket.
Oo! Smaç.
Hiçbir topu oyuna sokacak bu arada.
Beşiktaş seyircisi çok iyi ya.
Emir
Oo.
Kısa beşlerde farkı
Şak tak şak diye var ya, öyle bir şey.
Aynı nokta. Bir isabet daha Jantunen.
yüz, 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 yüz.
Tucker, Rifle'da
Kartalı aşağıdan uçuruyoruz bugün.
Tarık da çift hanelerde on birinci sayısı
Beşiktaş taraftarı hakikaten Beşiktaş'a zarar veriyor.
üçüncü anonsun gelmesiyle
Abi adam aşırı iyi smaç vurdu ya.
Melih karşısında pozisyon almaya çalışmış.
Aynen.
ve Melli kenarda.
Kazım Radyo YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş Gain Fenerbahçe Beko karşılaşmasının tepkileriyle karşınızda olacağız.
Sayı beklendi Baldwin.
Woohoo! Smaç geliyor.
Baldwin smaçla bitirdi pozisyonu.
Smaç.
Bir sekans oldu.
Wade Baldwin.
Karşılıklı itirazlar başlıyor.
Fark on iki oldu. on iki.
Baldwin geri koş.
Bir sen bir üçlük daha. İsabetli değil.
Metecan yapma be.
Savunma reboundu geldi Beşiktaş'ta.
Beşiktaş yavaş yavaş farkı kapatmaya başladı. Abi önden al. Önden Aziz içi.
Metecan eşleşmesi. Üç sayıda kapatı isabetli.
Baldwin. üç sayılık isabet.
İnisiyatif aldı ve
Çocukken biz tapuma geldi derdik ya. Tapına geliyor herhalde.
<laughs>
Şak. Tak şak tak şak diyorlar ya. Öyle bir şey.
Baldwin getirdi içeri Metecan Birsen.
Gitti.
Fake'in ardından Metecan
Metecan vur. Ana!
Allah.
mesafeden kaçırdı.
Çember altı kaçırdık.
Devamında faul.
Allah.
Çember altı kaçtı ya.
Rebound mücadelesi bir saniye.
Neyse.
Ateşi isabetli değil.
Bravo rebound.
Savunma reboundu geldi.
Hadi bakalım.
Takır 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 gidiyor adamım benim.
Yine aynı şekilde getirdi. Talen Horton Tucker çıkarı pası Mika Jantunen.
Steps yok, steps yok.
Oydu be. Buydu işte bu bu.
Jantunen.
Çok büyük bir sert itirazı Beşiktaş cephesinden
Jantunen. Çak baba.
Aynen.
ama Berk vurdu.
Farkı arttırdık ya. Airball Berk.
Sayı aldı, çevirdi. Darren Boston son anda Talen Horton
Paramparça ediyoruz ya. Göm.
Oo.
Kısa beşlerde farkı yaratmak
Sonu kötüye gidiyor.
Takır takır.
bulmak gerekiyor ki bulan taraf Fenerbahçe
Takır takır saplamaya başladık.
Açılmaya başladı.
çıktı fark.
ve asistinden sonra kendine yedinci sayısını buldu.
Abi çok iyi geldi bu maç ya. on sekiz sayı.
Conor Morgan son hamle Talen Horton Tucker'dan geldi.
Yapma yapma yapma. Bir savunma daha. Bir savunma daha. Müthiş.
De.
Bravo be.
Allah Allah.
<laughs> Takır saymaya başladı.
seksen iki altmış iki. Talen Horton Tucker müthiş bir çeyrek oynadı.
Mola al hocam, mola al, mola.
Fenerbahçe yirmiye çıkarıyor.
Alimpijevic mola al, mola Alimpijevic. Acilen mola almalısın.
Son çeyrek öncesinde
Bu arada Alimpijevic deyip böyle şaka yapıyoruz ama Alimpijevic Türkiye'de en sevdiğim koçtur.
Beşiktaş Gain altmış iki, Fenerbahçe Beko seksen iki son çeyrek öncesindeki skor değerli izleyenler.
Yasikevicius kadar severim. Ve bence koça yazık oluyor. Bütçe vermesi lazım Beşiktaş yönetiminin. Buradan hashtag gibi söylüyorum.
Gelir mi beklentisi Beşiktaş cephesi için konuşulur.
Alimpijevic'e bütçe. Derhal bütçe.
Tarık Biberovic içeriye pası Mika Jantunen aynı nokta.
Çok güzel hücum.
Bir isabet daha Jantunen.
Oo!
Yani hazırlanmış bir pozisyondu.
Mika Jantunen ya.
Jantunen de sakatlıktan geldi.
Abi adam kendine gelmeye başladı artık ya.
Ee, onun da e, dört numaralı pozisyonda
Aynen.
Vallahi çok iyi hücum ettik.
üretkenlikleri özellikle
Horton Tucker.
Bravo be Takır ya.
Allah Allah.
Eli bitirdi atışı şu anda
Abi adam takır takır atıyor ya.
Ayak çizgideydi. İkilik mi oldu acaba?
Koçuna şöyle. Yiğit Arslan elden teslim Devon Dotson.
Ya Beşiktaş'ta mücadele olarak sıkıntı yok.
Ante Žižić tepede perdede kaldı. Devon Dotson Jack'in ardından atışı isabetli değil.
İsabet zayıf. Bak isabet olarak zayıf.
Atışı
Hadi be.
Oo.
Bravo Tarık.
Yine Melli'nin oyun aklı pozisyonu yakalatmak.
İşte bu. altmış dokuz doksan üç Kartal'ı aşağıdan uçuruyoruz bugün.
Tarık da çift hanelerde on birinci sayısı.
Dotson üç sayılık
Of.
Oo.
basket Devon Dotson'dan Vito Brown'dan sonra.
Adamlar geri mi gelecek lan, ne olacak?
Peş peşe üçlükler gelince koç
<laughs>
Arka arkaya iki üçlük.
Jasikevicius da hemen mola istedi.
üç sayılık atışı isabetli Vito Brown'un.
Vallahi Beşiktaş geliyor ha.
Evet.
Son çeyrekte bulduğu isabetler.
Fark o kaç oldu ya fark?
Tarık e, dört numaralı pozisyonda oynuyor Fenerbahçe'deki. Bu arada Birch oyuna girmeye
yirminin altına indi, on sekiz.
Tabii tabii on sekize düştü.
hazırlanıyor.
doksan üç yetmiş beş.
Daha beş dakika var, altı dakika var daha.
Wade tezahürattan dolayı
Beşiktaş taraftarlarına ikinci anons geldi küfürlü tezahürattan dolayı.
bence bu bölümde de ikinci anons istedi.
Beşiktaş taraftarına küfür yakışmıyor arkadaşlar.
Maçtaki ikinci anons son çeyrekte geliyor böylece.
Salonlarımızdan bu küfürü azaltalım artık ya.
Büyük bir tepki var.
Ya hatta bitsin yani.
Ama bitmez ya.
Küfürün ne gereği var?
Fark on sekiz.
Fenerbahçe dikkat etmeli.
Abi aman ha.
Son beş dakikaya gireceğiz derbide.
Fen
Bir üçlük daha yersek panik butonuna basarım ben ha.
Jonah Matthews aynı
Aynen.
Ananı adamlar geliyor ha.
isabeti birden
Evet.
Fark on altıya indi oğlum.
Ömer geçmişti. doksan üç isabetli savunma reboundu geldi Devon Dotson'a şimdi.
Hoca. Aa, bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Aman oğlum.
Hızlı
Abi var ya.
Girmeden dördüncü takım faulünü
Fenerbahçe fazla mı rahatladı acaba?
Fazla rahatladık ya.
yaptı.
Çok rahatladık ya.
Fenerbahçe Beko'nun faul hakkı doğdu Fenerbahçe Beko'nun, Beşiktaş'ın da üç faulü var.
Fark on altıya indi. Bir an heyecanlanmaya başladık. Acaba mı?
E tabii Beşiktaş seyircisi bak harekete geçti.
Ya Beşiktaş seyircisi çok iyi ya.
Dipten şimdi topu oynatılacak bu arada. Emin Moğol Koç üçüncü anons diyor.
Evet.
Ama üçüncü anons olmuyor. Üçüncü üç anons geldi Beşiktaş tribünlerine.
Üçten dolayı az önce ikinci anons gelmişti.
Hakem ve yardımcıları soyunma odasına gitti.
Şöyle ifade edelim. Üçüncü anonsun gelmesi hakemlerin içeriye gitmesi ve on beş dakika boyunca dışarıdaki
Ya inanılmaz bir şey artık ya. Yani şu küfürü etmeyelim arkadaşlar. Ağız tadıyla maç izletmiyorsunuz ya. Yani hiç olmuyor abi bu.
Ya mağlup olabilirsin ama bu derece küfüre ne gerek var?
tribündeki güvenliğin sağlanmasını beklemesi anlamına gelecek. Şu anda herhangi bir tribün boşaltma salon, seyirci boşaltma durumu söz konusu değil.
Hakikaten ya, gerek yok ya. Abi maç izleyeceğiz. Şurada oturmuşuz ağız tadıyla. Yani yakışmıyor abi ya.
Üçüncü anonsun açıklaması bu. Şu anda Beşiktaşlı oyuncular ve yöneticiler tribünlere
Şimdi seyirci bilmiyor mu üç anonstan sonra bir sıkıntı olabileceğini? Bile bile yapıyorlar.
Beşiktaş taraftarı hakikaten Beşiktaş'a zarar veriyor.
üçüncü anonsun gelmesiyle
Zaten mağlupler, bir de oyun soğuyor.
Fenerbahçe belki de
Daha oyundan düşecekler halbuki.
Aynen öyle ya. Tam Beşiktaş dönmeye
Beşiktaş e, Genel Menajerini
Aynen
başladı.
dinleyeceğiz şimdi orada.
tam hata.
Tam Beşiktaş atağa geçti. Takım anca bu kadar, bir taraftar anca bu kadar zarar verebilir ya.
Aynen vallahi billahi yani. Fener boş dönmeye başladı.
Az önce yapılan ülkenin içeriye gitmesi.
Onlar arayı kapatıyordu.
Bir anons yaptı, iki anons yaptı, üçüncü anonsu yaptı.
Şimdi az önce belirtmiştik.
Artık daha yeter ya, etmeyin yani.
Sezonun devamı çok değerli bir süreçteyiz zaten şu anda.
Çünkü Beşiktaş az da maçı çevirecek. Fark on altıya inmiş.
Olası
Tutuyorsunuz siz, hakem soyunma odasına gidiyor. Yani yakışmadı gerçekten.
yaptırımların farkında olduğu için bu süreci bekledik.
Basketbolcuların kendi arasında hiçbir sorun yok. Ne itişen var, ne kakışan var,
Gerekli şartların sağlandığına kanaat getirip
Yani.
ne birbirine hareket çeken var, ne Fenerbahçeli
mücadelenin
Bir dakikalık süre verdi
oyunculardan tribüne hareket yapan var, ne koçlar
Yani.
Emin Moğol Koç.
birbirine saygısızlık yapıyor.
bir dakika ısınma süresi sonrası dört dakika elli üç saniye tekrar geriye işlemeye başlayacak.
Ya sahada hiçbir sorun yok. Sadece hakemle tribünler arasında
doksan üç
Aynen aynen.
husumet.
yetmiş yedi Fenerbahçe Beko üstünlüğü
Hakeme karşı bir tepki var.
Hakem de
var.
Niye?
Beşiktaşlı tribünleri tahrik ediyor bazı
on dördüncü hafta mücadelesinde
Evet.
hareketleriyle.
derbide değerli
Evet. Evet.
Ya böyle olmaz. Ama yemeyelim.
basketbol Yiğit Arslan Beşiktaş Gain devam etti dribling'e.
Fark on altı ha, aman ha. Fasul aha geçmiş olsun.
Jonah Matthews isabetli değil.
Lan düz atsa sayı ha. Düz atsa turnike.
Savunma reboundu geldi bu kez.
Gereksiz yere zorladı kendini.
Ee, aynen.
beş, dört, üç, iki, bir.
Mete Can üç saniye, iki saniye Mete
Oldu be.
Bravo be!
Oldu be.
yirmi dört saniye süresi geçti.
Bravo oğlum ya.
Hem
Aynen.
Vallahi helal olsun ya.
de iki sayılık basket Fenerbahçe Ateşe isabetli değil.
Yiğit Arslan bugün hiçbir şey atamadı.
Savunma reboundu geldi.
Normalde iyi bir şutördür ama bugün hiçbir şey atamadı.
Evet.
Ritmini bulamadı Beşiktaş. Khem Birch isabeti buluyor.
Bravo Khem Birch.
doksan dokuz yetmiş dokuz isabetli değil. Yiğit Arslan havada tamamlıyor.
Atamıyorsanız ne yapsın? Hakem mi atacak eliyle?
Top yeniden Fenerbahçe Beko'da.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Brown fake'ine cevap aldı. Maçla bitirdi.
Oo!
Basket faul.
Abi adam aşırı iyi smaç vurdu ya.
Melih karşısında pozisyon almaya çalışmıştı.
Aynen. Çok güzeldi.
Vitto Brown
Bunun da bir itirazı var bu kez.
acayip bir smaç vurdu.
Bir hücum faul olduğu yönünde.
yüz, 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 yüz.
Tucker, Raven Lamar karşısında.
Hadi oğlum hadi yüz olsun.
Lamar kez Morgan'da el gösterdi.
yüz. Zorladın, çok zorladın.
Horton Tucker zorladı, buldu isabet.
Haha, yüz.
Talen Horton Tucker.
yüz yapıyoruz Beşiktaş'a, T S'yi vuruyoruz.
yüz bir seksen dört yaptı tabelayı Fenerbahçe Beko.
yüz ayıp olmasın diye yüz bir yaptık.
Beşiktaş deplasman serisinin son maçıydı.
Mağlup takım yoktur. Fenerbahçe Beko'yla oynamayan takım vardır.
Dolayısıyla yüz doksan üç günlük bir kaybetmeme serisi vardı.
Bunu da tüm Beşiktaşlılar kafasına soksun.
Futbol severler.
Önce Beşiktaşlı yönetici ne diyordu?
Beşiktaş Gain seksen yedi, Fenerbahçe Beko yüz bir.
Fenerbahçe diyordu bizim için normal bir maç. Fenerbahçe maçı önemsiz diyordu.
Derbide kazanan Fenerbahçe Beko, Beşiktaş Gain'in bu sezonki
Artık umarız dersini almıştır.
Dersini almıştı, ediyor ezber.
galibiyetini elde ediyor. yüz bir seksen yedilik skorla coşku değerlendirme alalım.
Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler kardeşim. Beşiktaş sonuç bu işte.
E, iki tane
Yapacak bir şey yok.
Evet.
de kendi maç başında da söylemiştik.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Burada elli bir otuz üçlük bir fark Fenerbahçe Beko de maçta ortalama istatistiğin ve
Lütfen beğeni yapın. Yorumlarınızı yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.